Vallahi iyi.
Güzel değil mi?
Hmm.
Tebrik ederim kardeşim. <laughs> Kamışa bak. Oo. Güzel güzel güzel.
Oo.
Laos mu? Güzel kafa atıyor.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kepçe Mustafa abi. Mustafa abi. Kepçe abi. Kepçe lazım olabilir.
Of.
<laughs> Bir de hmm, Laos basar kanka.
Boşluğu boşluğu ben de basıyor.
Laos'tur büyük ihtimal.
Hadi inşallah.
Aa. Oo, güzel bir Laos. Of, benim ipini almışsın kanka.
Boş ver kanka, vallahi aldık ya, maşallah maşallah.
<laughs> Aynen.
Subhanallah.
Güzel güzel güzel.
Kardeş kendi silikonumuz değil mi? <laughs>
Evet. <laughs> El yapımı silikonumuz.
Buradan
Abi hiç balık yapmadığı zaman şu mavi silikonumuzla var ya, balığı alıyoruz ya, bu ayrı bir keyif veriyor bana ya. Baksana abi. Şöyle bir göstersene kanka. Arkadaşlar şöyle güzel bir laos. Silikonla kafayı da göster kanka. Kendi silikonumuz, kendi kafamız.
az önce vurdu şuradan almadı. Bu sefer maşallah oldu.
Şöyle güzel de bir poz ver kanka. <laughs> Tebrikler kanka kardeşim.
Devam.
Ava devam bakalım.